Bu video Housepoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de Housepoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa sona doğru gidiyor. Büyük bir ekonomik buhranın içerisinde. Nitekim Avrupa'nın en büyük otomotiv şirketlerinden bir tanesi olan Volkswagen grubunun Belçika'nın başkenti Brüksel'de bulunan yetmiş altı yıllık Audi fabrikası resmen kapandı. Audi markası geçen yılın Temmuz ayında lüks segment elektrikli otomobil modeli Q sekizin üretildiği ve yaklaşık üç bin kişinin çalıştığı Brüksel fabrikasında talebin düşmesi nedeniyle yeniden yapılanmaya gideceğini, söz konusu modellerin üretimine Meksika'da devam edileceğini açıklamıştı. Sebep ucuz iş gücü ve Çin'le rekabet edememek. Audi yönetimi Eylül ayında, geçtiğimiz Eylül ayında Brüksel'deki bu fabrikada artık hiçbir Audi modelinin üretilemeyeceğini, üretim olmayacağını açıklamıştı. Bunun ardından değerli izleyicilerimiz, fabrikada olaylar meydana gelmişti. Bitmiş olan araçların anahtarları çalışanlar tarafından el konulmuştu bu araçların anahtarlarına, ancak nihayetinde çözüm olmadı. Fabrikanın kapatılmasına karar verildi. Bu arada fabrikanın satılması için de görüşmeler yapıldı. Ancak herhangi bir netice alınmadı. Şirket yönetimi ve çalışanlar arasında yapılan müzakereler sonucunda tüm hakları ödenmek ve üzerine de çalışmış oldukları yıllara göre tazminatlar ödenmesi suretiyle işverenle işçi arasında bir anlaşma sağlandı ve maalesef artık fabrikanın kapısına kilit vuruldu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında üretime başlayan fabrika iki bin dört yılında Audi modellerine geçmişti. iki bin on sekizden itibaren elektrikli Audi e-tron üretilmişti. Brüksel'in Forest Belediyesi'nde yer alan fabrika elli dört hektarlık alanın içerisinde yer alıyor. Tesisin gelecekte ne şekilde değerlendirileceği konusunda da herhangi bir bilgi yok. Değerli izleyicilerimiz, baktığımızda yine Belçika'daki Renault fabrikası bin dokuz yüz doksan yedide, Anvers'teki Opel fabrikası iki bin onda, Genk'teki Ford fabrikası ise iki bin on dörtte kapatılmıştı. Evet, bu fabrikada çalışan bizim de çok sayıda vatandaşımız var, ancak maalesef Avrupa'yı yönetenlerin kötü yönetimi nedeniyle Çin'le Amerika arasına sıkışmış bir Avrupa nedeniyle tablo her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Özellikle Çinliler Elektrikli araçlarda inanılmaz bir şekilde dünyayı kasıp kavuruyorlar. Avrupa, Almanya başta olmak üzere otomotivde Çin'in arkasında kaldı. Kendisini yenileyemedi. Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte, Amerika Birleşik Devletleri'nin baskılarıyla birlikte otomotiv sanayisi Avrupa'da büyük darbeler aldı. Evet, Çin adeta Avrupa'yı tokatladı yorumunu yapabiliriz. Zaten satış rakamlarına baktığımızda her şey kendisini gösteriyor. Almanlar düşünüyor, planlıyor, üretime geçiyor, satmaya çalışıyor. Bu arada Çinliler çoktan dünyayı kasıp kavuruyor. Almanlar düşünene kadar atı alıp Üsküdar'ı geçiyorlar. Otomotiv sanayinde ve makine sanayinde dünya lideri olan Almanya bunu kaybediyor. Bu Almanya'nın özellikle otomotiv sanayindeki iyi günleri. Ölmez ama tablo işte ortada, fabrikaların kapılarına teker teker kilit vurulur. Bu net. Kendisini yenileyemeyen yaşlı bir Avrupa ile karşı karşıyayız. Çok düşünüyorlar, çok planlıyorlar ama Çinliler esiyor geçiyor. Bir de Amerika faktörü var. Bakın, Amerika Rusya'ya karşı ve Çin'e karşı Avrupa'yı kullanıyor. Rusya-Ukrayna savaşında gördüğümüz gibi suya sabuna dokunmadı. Avrupa'da ekonomik anlamda büyük krizler çıktı. Ve daha sonra da şimdi Trump barış görüşmelerinde Avrupa'nın adını bile anmadan Putin'le beraber yürütüyorlar. Avrupa'yı aradan çıkardılar. Dünya kadar para harcadılar. Bakın, Almanya'ya beş yüz milyar euroya mal oldu Rusya-Ukrayna savaşı. Hala Amerika'nın, değerli izleyicilerimiz, Avrupa'da dediğini yapıyorlar, emredersiniz diyorlar. Yapacak bir şey yok. Her ülke kaderini bu şekilde belirlemiş oluyor. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün çok çok özel bir noktadayız. kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsatı sizlerle paylaşacağım. Ege Denizi manzaralı, Kaz Dağları'nın eteği Assos'ta büyük bir yatırım fırsatını sizlere anlatmaya çalışacağım. Üstelik Assos'un en büyük arsası, altını çiziyorum. Beşer dönümden oluşan toplamda on altı adet seksen dönümlük muhteşem arsalar dizisi. Geleceğinize dair bir yatırım yapmak istiyorsanız, ister ev yapın, ister otel yapın, siz ne yapacağınıza karar verdikten sonra adım atmanız yeterli.
Kısa bir süreliğine bu Kaz Dağları'nın eteğinde muhteşem oksijeniyle tarihi turistik noktaların dibinde, mesela Behramkale, tarihi Asos Limanı, Kadırga Plajı, yani dünyanın her yerinden akın akın turistlerin gelmiş olduğu bu noktada ister villanızı yapın, ister otelinizi yapın, bu imkanların hepsi sizin elinizin altında. Kıymetli izleyicilerimiz, beşer dönümden seksen dönüme kadar bu arsalardan siz de almak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçmeniz yeterli. Şunun altını çiziyorum. Arsaların tamamı deniz manzaralı, asfalt yola cephe, üstelik altyapıyla ilgili hiçbir sorun yok. Telefon, internet hepsi mevcut. Hal böyle olunca da artık sizin yapmanız gereken şey geleceğinize dair, bugüne dair adım atmak, ekranın altındaki telefon numarasıyla irtibata geçmek. Kısa bir süreliğine çok çok özel bir fiyattan bu imkandan yararlanabilirsiniz. Şunun altını tekrar çizmek istiyorum değerli izleyicilerimiz. Arsa yatırımı demek gerçekten kazanmak anlamına geliyor. Siz birikimlerinize birikim katmak istiyorsanız mutlaka bu fırsatı değerlendirin derim. Çünkü bölge çok yoğun bir şekilde talep alıyor. Üstelik bu kadar büyük imarı olan, buralar tarla değil değerli izleyicilerimiz, buralar arsa. Yani hemen evi, oteli yapabileceğiniz yasal şartları taşıyor. Evet değerli izleyicilerimiz, sözün özü artık muhteşem bu manzarada arsanızı seçmek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.